Gel bir daha bakalım hadi.
Bir daha.
Hop bakalım diğerleri sana ne diyorlarmış. Bu kedi sana bir şey demiyor böyle bak. Çin. Bir sevgi masalı. Ne diyormuş at? İşte şöyle söylüyorum, seni çok seviyorum. Ege seni çok seviyor. At.
At beni çok seviyordu.
Aa. At seni çok mu seviyor? Ege bunlar seni seviyor mudur?
Hı. Hiç seviyor.
Hiç sevmiyor mu?
Seviyor.
Bu seviyor mu kirpi?
Aya o seviyor. Aya o da seviyor.
Bu da mı sevmiyor seni?
Seviyor.
Bu seviyor mu seni?
Seviyor.
Ege bunlar seni çok seviyor bak. Seni hep çok seviyorum gece gündüz. Ay, bu yarısı seni sevmiyor, okudum ben az önce. Kirpi seni seviyor mudur?
Seviyordur.
Kedi seviyor mudur?
Seviyordur.
Bakalım.
Seviyor.
Evet.
Adam biliyor ya.
Huysuz olduğu zamanda. Çok kötü.
Şimdi
Fare. Fare seni seviyor mu? Seni yerinde duramadığım zaman da ararım.
Seviyor.
Bu seni seviyor mudur? Bu?
Seviyordur.
Ege bu seni seviyor mudur?
Seviyordur.
Ne yaparsan yap hiç fark